Herkese merhaba. Bugünkü videoda tavşanlar için kurabiye yapacağız. Bu istek bir video. Biraz geç olsa da bugün bu videoyu çekiyoruz. Malzemelerimiz bir bardak kuru ot, bir bardak pellets, bir pişen muz ve gerektiği kadar kaynamış su. Kuru ot ve pellets paketlerin altında kalanlardan kullanıyorum. Onlar toz halinde oluyor. Fazla uğraşmama gerek yok. Onları ikisini kullanıyorum. Önce pellets'ı suyla ıslatıyorum. Ondan sonra da kuru otu robottan çekiyorum ve pişen muzda da kabuğunu soyup onu da birlikte karıştırıyorum. Kıvamı böyle hamur gibi olacak. O şekilde hepsi iyice karıştıktan sonra artık istediğiniz şekilde şekil verebilirsiniz. Bu kurabiyeleri yaparken de fazla büyük olmamasına dikkat edin. Şekil verdikten sonra daha önceden ısıttığınız fırında en düşük ayarda onları pişiriyorsunuz. Tabii ki bu sizin fırınınıza göre değişecektir. Yarım saat de olabilir, bir saat de olabilir. Onu arada bir kontrol ederseniz iyi olur. Şöyle üstüne baktığınızda da hafif rengi değişecektir. Amerika'daki ve Türkiye'deki fırın dereceleri değişiyor. Amerika'daki fırın derecesine göre iki yüz elli derecede pişiriyorum. Tabii ki bu Türkiye'deki fırın derecesine göre değişecektir. Ona sonra bakıp yazılı olarak sizinle paylaşacağım. Türkiye'deki fırın derecesi kaç olması gerekiyor? Yine de dikkat etmeniz gerekiyor. Yakmamanız gerekiyor. Eğer ki yakarsanız onu tavşanınıza veremezsiniz. Pişirdikten sonra da bir yarım saat falan fırında tutuyorum. Tam böyle içi de pişsin diye. Fırından çıkardıktan sonra da bir karton kutuya koyuyorum onları. İki parçaya böldüğünüzde ortasına bakın. Ortası böyle pişmemiş gibi duruyorsa kesinlikle dışarıda kalması gerekiyor. Hava alması gerekiyor. Eğer ki o şekilde bir kavanoza koyarsanız o küflenmeye başlayacaktır. Bu da tavşanınız için iyi değil. Fırından çıkardıktan sonra da bir karton kutuya koyuyorum onları. Size önerim bir ya da iki gün dışarıda kalsın, hava alsın. Sonra da bir karton kutuya koyup kaldırabilirsiniz onu. Bu kurabiyeleri kaç yaşındaki tavşana verebilirsiniz ve günde kaç tane verebilirsiniz? Tavşanınız iki aylık olduktan sonra bu kurabiyelerin yarısını günde bir sefer verebilirsiniz. Bunu ikiye bölüp yarısını verebilirsiniz. Yavru tavşanlar üç aylık olduktan sonra bu kurabiyelerden bir tanesini günde bir sefer verebilirsiniz ve bu şekilde bütün tavşanlara bir tane günde verirseniz yeterli olacak. Bu kurabiyeleri yaptığımda her bir tavşanıma bir tane veriyorum günde bir sefer. Tavşanlarım için farklı kurabiyeleri de yapıyorum. Onları da ileride yine videolarını çekip sizinle paylaşacağım. Bugünkü video tavşanlar için kurabiye yapılışı hakkındaydı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.